Evet çocuklar, Eymen blok tuğlalardan tren yaptı. Jetlerini, harika kanatlarını üzerine yerleştirdi. Onları trenine bindirdi, gezdiriyor. Bunu Eymen yaptı çocuklar. Çok güzel olmamış mı sizce? Renkli renkli tren yaptı. Arabasını şimdi geniş açıdan çeviriyor ki devrilmesin diye. Çünkü jetlerini gezdirmeye çıktı Eymen. Evet, nasıl kurtaracak çok merak ediyorum. Acaba arabasını devirecek mi? Bakalım devirmeden nasıl sürebilecek? Hadi bakayım, kurtar buradan arabanı. Kurtarabilir misin? Çok merak ediyorum. Acaba kurtaracak mı? Evet. Aferin. Akıllısın sen. Gel. Orada kimse yok. Orada kimse yok. Eymen. Arabamız devri <laughs> arabamız devrilecek ama. Arabamız devrilecek. Arkasını kurtar bence. Arkasını kurtarmadığın sürece bu yürümez. Arkadan çek Eymen. Arkadan çek arabanı. Arkadan çeker buraya getirirsen eğer arabanı, o zaman geniş bir açı yakalarsın. Evet. Evet. İşte şimdi oldu. Devrildi. Arabası devrildi. Evet, getir, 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 getir. Evet, çekti. En önde papyası var. Arkada neyi varmış? Uçağı var. Arkada jetleri var. Eymen'in harika kanatları bunlar. En arkada da Astra'sı var. Evet. Yuvarlak bir daire oldu treni. Birleştirdi. <laughs> Daireye dönüştürdü Eymen arabasını. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel. Evet, papyası düştü, jeti düştü, Astra'sı düştü. Eymen'in artık treni yuvarlak bir tren oldu. Yuvarlak tren Eymen'le beraber dönüyor. Bu treni Eymen yaptı biliyor musunuz çocuklar? Çok becerikli Eymen. Ayağı papyaya değdi. Papya robot çünkü Eymen'i engelledi. Şimdi Astra'sını kenara doğru atıyor. Evet, ayağıyla attı. Astra'nın canı yanmış mıdır acaba?
<laughs> Arabanın önü sıkıştı sanki.
Hadi bir buyalım en iyisi.
Tamam, orada oyna.
Buyalım mı bunu?
Ne yapalım mı?
Buyalım diye.
Oraya mı alacaksın? Park, park mı edeceksin arabanı oraya?
Onu da biz. Onu da onu tutmak istedin onu da.
Evet. Tamam, doldur. Oradaki logoları koy oğlum. Ha, arabayı takacaksın sen.
Evet.
Tamam, takalım. Burada yeri var. Tekrar trenini uzatıyor çocuklar arabasının. Evet.
Al.
Dur. Neresi? Şunu sökelim. Bunu buradan sökmemiz gerekiyor. Söktük. Söktük. Bunu buradan birleştiriyoruz.
Hı?
Bunu buradan böylece
Ya ya.
birleştirdik. Dur, birleşmedi ama. Bunu birleşmedi. Gel burayı birleştir Eymen sen. Ben yapamadım. Baba beceremedi. Şimdi Eymen becerecek. Orayı birleştir. Burayı birleştir. Birleştir orayı.
Düştü çok büyük.
Dur. Baba yapsın. Baba yapsın.
Koşuyor.
Evet, baba birleştirdi.
Koşuyor.
Evet çocuklar, treni şimdi daha kocaman oldu. Arkasına bir tren daha taktık. Kocaman bir tren oldu bu.
Buyur.
Eymen'cim, bir el sallayalım, bay bay yapalım.
El sallayın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.